Seha. Kanka sen cidden nar aldın ve rüm falan mı yaptın?
Nasıl? He? Doşlanmaz ki oğlum bu oyun.
Yaptığın ayıp. Ayıp yani. Biz tryhard Miss Fortune midi yapalım.
Bu oyuna bir mahvolmuş kasılır ya.
Biz tryhard'ımızı yapalım adama. Miss Fortune'umuzla fight'ımızı taşıyalım. Adamlar alsın. Hayat be chat. Gentleman'lar mı kanka?
Kanka nar harbi iyi bu arada jungle'da.
Bayağı çabuk. Tabi tabi biliyorum kanka.
Tek sıkıntısı kampları kesemiyor.
Hatta MSI'da falan oynayacaklar kanka. Kanka o bir ormancının şeyi kanka. Ya Türkiye'de geçim zor. Tek sıkıntı param yok ha kanka.
<laughs>
Tek sıkıntı param yok. Ormanda bayağı nar güçlü aslında da orman dönmesinde bir sıkıntısı var ufak. Trash is real ne ya? Sana kanka şimdi geçmiş yıllarda oynadığım bir Zilean göstereceğim. Dur hemen bir taba basıp rakibe bakalım. Rakipte neler var? Oo. Zek kumandanı kanka karşıdaki adam.
Oğlum onlar ne demek lan? <laughs> Zek kumandanın ne anasını satayım?
Kanka karşıdaki herkesin ilk maçı. Kazanacağız.
Benim Nar'la kaçıncı maç?
Senin Nar'la hiç maçın yok. Isınma turu. Tamam. Caitlyn, bizim Caitlyn de kumandan kanka.
Uf bizde şaka support var. Aslanım benim nasıl yardım ediyor bak Red'e. Kanka bana jungle'a yardım Urgot geldi taptan.
<laughs>
<laughs>
Aykut sen bu yazıyı kopyala yapıştır mı yapıyorsun LoL'e girerken kanka? <laughs> Hepsi harfiyen aynı. Dur sana o zaman bir ben taşıyayım kanka da. O hafif trolleri bir affettireyim sana kanka.
İyi yardım etmediler ya.
Bu kostüme bayılıyorum ya. Vallahi bayılıyorum.
Kanka 3.15'te 6 kamp döner abi uçar. İyi ya.
Kuşlarını attım totemi kanka. Şimdi bu dalga bize gelecek.
Kanka benim hızlı iyi bak ha.
Tabi tabi bayağı hızlı dönüyorsun ya. Hızına yetişemiyorum. Tek ormanı bitirmiş, haberin olsun da.
Yok oğlum aynı kamptayız adamla baksana.
Aa! Minyonun üstünden sekti. Zek'te red vardı değil mi?
Yok yok şimdi Red'inde o.
Şimdi mi red'ine gitti? Oy. Çok can çaldı. Ay can diyorum. Pasiften çok şey.
Oğlum Zek burada burada. Sen de Zek şurada.
Gelemem kanka, gelemem.
Tamam sen de dikkat et.
Tamam. Eyvallah.
Şuraya da girmiş olabilir.
Aykut çaktırmadan XP çalıyorsun, farkındayım.
Yardım ettim oğlum puşlamana.
Aha. Kanka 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 kanka.
Yok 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 yok. Şey dalgayı alacağım.
Adam freeze attı kanka, buraya yardım etmezsen.
Dalgayı alacağım. Ne yapayım oğlum?
Kanka gel burada dalga veririm ben sana kanka.
Sen halledersin orayı. <laughs>
<laughs> <laughs> Oğlum ya.
<laughs> Vadi LoL oynamaya çok güzel.
<laughs> Bu Adil LoL oynamaya çok müsait. Heh, geliyorsun değil mi?
Kanka şimdi geldim.
Heh, tamam. Kanka bak ne yapıyorsun? Aha! Ne yapıyorsun?
Yardım et dedin oğlum, işte geldik.
Tamam kanka. Anladım, sen şimdi şey round 2 <laughs> kanka, round 2.
<laughs>
Round 2 şekli yapıyorsun, tamam.
Senin MF'ten sonra bir nar böyle işte, anladın mı?
Oğlum benim MF'le Narra Allah aşkına ya, MF'le koridor push'unu aldım mı sana?
Tam tava bas, tava bas. Zevkle aramda var mı bir fark?
Tamam.
Bak hemen.
Var. Az önce geldin lane'den aldın her şeyi.
Sıkıntısız devam ediyorum oğlum. Oğlum vakit kaybettim o kadar bir de mid'e gelip bak base atmadım.
He tamam, o yüzden diyorsun. O zaman olur.
Benim char solo Drake alır mı ya?
Tabi tabi alır. Ana flow kasamıyorum.
Kanka kestik mi midi peki?
Keseriz, atayım mı sana?
Kestik mi? Yap numaranı. Oyna.
Attım sana.
Oyna.
Tamam, harika gank kanka. Yıllardır beklediğim gank'i aldım sonunda ya. Al al. Hiç çekinme. Maviyi ver de kanka, ne bakıyorsun <laughs> ya. Maviyi kesin vermen lazım çünkü.
Parlıyorum midi ya.
Ya çerez ne zaman baksam arabayı kaçırıyorsun, çok sinir oluyorum. Oğlum ehliyet yok bende ondan.
Oy.
<laughs>
<laughs> Allah.
Kaç kanka.
Thresh ne yapıyor lan burada? Sıkıntı çıkıyor da ha. Kestik mi midi? Geldim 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 geldim.
I don't have mana kanka.
Geldim lan, kaçma lan.
Manam yok kanka.
Oo, bu adam can mı çekecek?
Harika sıçra. Van. Yeri dağ taşı yumrukla kanka sen.
Kanka bir yardım et. Yardım et.
Tamam, tamam kanka. Kaz yeri kanka. Kazı çalışmaları.
Oğlum orada ölecektim. Bar dolsun diye attım flash'ı da. Sıfır mana mid lane mi olur ya?
Biraz beklerseniz ben de size yeteneklerimi gösterebilirim. Çok iyi. Çok iyi durumdayım şu an.
LCS farm koymuşsun zaten ya.
Ya Swain ne yapıyorsun ya? Base'imi bozdu oğlum Swain.
Yanlışlıkla <laughs> yapmıştır ya kanka. Burada kanka gel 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 gel.
Geliyorum. Dövüş dövüş dövüş.
Bu kadar.
Tamam.
Adam mide erken geldi, kaptırdık kampı.
Adamı Thresh kanka Fener'le aldı.
Of, bizim Urgot niye 0-3 lan? Bir de bana ilk nar oyunu falan yazıyordu.
Zekin sıçrası yok kanka. Bir gün benim de ormancım olacak mı ya?
Oğlum ben daha ne yapayım, o kadar yardım ettim sana. Ben fena kastım ya.
Benim Liandry almam lazım. Swain harbi ana avrat söveceğim şimdi ha. Her base'im bozuyor. Ne? Götümde şey mi var ya? GPS mi taktın ya?
Geliyorum bir de takım. Megayım. Megayım hadi.
Hayır hayır.
Tamam bitirdim o zaman.
Oğlum manası bitti lan adamın. Vur lan Shaco. Kanka o nasıl W?
<laughs>
Trole bak. Of.
Ben base atıyorum. Her şeyim var. TP'm de var. Oh.
Hadi öl. Ah.
Ya bak yine bozdular kanka. Bıktım bıktım. Sürekli base'imi bozuyorlar. Arkadaşlar oynamayı bilse koç mu olurdu adam? Gülmeyin yazmış adam kanka.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben kampları kesiyorum kesiyorum para birikmiyor. Niye öyle ya?
İtemler pahalı kanka senin. Çaça yaptım adamla.
Thresh ağır impact koyuyor ya oyuna.
Bak bak kanka.
Ne yapayım oğlum? Allah öldük mü?
Ananı avradını, adamı kendi üstüme çektim. Hadi kanka yapın artık bir şey, bıktım. Çok iyi damage attık aslında oraya.
Yok abi ne yapayım tek başıma? Takım weak.
Aha Urgot.
Yok mu bir TP MP bir şey sende?
Oo, var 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 var.
Bir TP patlat. Patlat TP'yi.
Ölüyüm oğlum.
Hadi.
Geliyorum.
Chat'in oynayışa bak kanka ya.
Yok şuraya atamam ya, gelemem. Oo harika oynadın kanka orayı. Müthiş. Harika.
Bir tık sıkıntı çıktı ya.
Patlattım TP'yi.
Thaldrin'in ultisi attım da kanka adamlar şey yaptılar ya. Swain korudu.
Oğlum ben bu adamı yok ediyorum midde de. Kanka benim bir pasifim var. Kulelere falan böyle tek atıyor. Kulelere vurabilirsek. İmdat ne olur yardım edin artık ya. Aa bu ne? Her şeyi dojluyorum, kaçamıyorum. Aykut sessiz takılıyor. Kesin trolledi, bir şey yaptı. Kötü bir hamle yaptı ya. Aykut ne yaptın anlat.
Kanka golemleri kestim ya ben.
Anladım. Golemleri kestiysen iyidir. Ama Zek de biraz ağır. Oha Urgot o ne? Kaçırdı ultiye bak adamın.
Kanka niye Killing Spree oldu ya Swain?
Kanka Zek'i görmüyorsun galiba sen. Adam direkt sümüğün ta kendisi.
Oğlum killing spree olmuş ya.
Caitlyn'e bak, yazık ya. Rampage oldu kanka, yanlış söylüyorsun.
Döner ama ya bu oyun çok önde değiller.
Bu oyun döner ama o dönmez kanka.
Aynen öyle.
<laughs> Çok önde değiller ya, 17'ler sadece.
<laughs> Benim kampları da almışlar abi.
Gnar neden jungle? Aykut trollüyor ya bizi o yüzden.
Kanka baksana Swain'e 10 can bıraktım ya.
Kardeşim ikinciyi kimse konuşmaz. Hop. O ne lan, havada tuttu adam beni.
Yardım edin.
Hadi Mega Gnar ol. Aa, dojlayacağım yere atmadı. Ay bu Thresh iyi oynuyor diye bak. Adam iyi oynuyor olarak düşünüp dojlamıyorum. Adam dojla... Hadi kes onu ne olur.
Bu oyuna şöyle güzelinden bir FF mi patlatsak ya?
Harika olur, harika. <laughs> Harika. Harika.
Çevirdik mi oyunu?
Bu arada oyunu ben tutarım oğlum zaten. Wave clear'ım var. Oo, Caitlyn'den harika bir agresif flash. Hiç beklenmedik bir zamanda attı o flash'ı mesela. Aa. Ne? Hadi vur. Ölmedi bir de. Berbere ne deyince böyle saç kesiyor? Toni Kroos saçı. Git Real Madrid Chelsea maçında Toni Kroos'un birkaç soru daha sor abi. <laughs> Salak kızı.
Kanka hadi FF ne zaman atıyoruz ya?
Kanka ben dünden razıyım. Çok güzel bir teklif. Aykut daralıyor ya, onun farkındayım. Böyle maç şey olunca. Ulti at.
Hemen FF hemen hemen. Öl hemen burada. Öl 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 öl.
Oğlum burada ölemem ki kanka. Hani mekaniklerim ona müsait değil. Sıçra atacak bak Swain. Yeter artık, tutturma be. Git lan başımdan. Oğlum ne oluyor arka tarafta? Benim bilmediğim. Oğlum Thresh kesiyor Aykut beni. Vallahi kesti.
Hadi kanka şu Swain'e biri vursun takım.
<laughs> Kanka şunu ne olur ver bak. Tüm saygınlığımızı <laughs> kaybediyoruz.
<laughs>
Oğlum Thresh 1v1'de kesti beni. <laughs> Of. <laughs> Özgür, bunu videoya koyduğun an direkt yeni editör arayışlarına direkt afiş yaptıracağım, yeni <laughs> editör aranıyor diye. Rakip T1 oyuncusu bizim jungle. Allah'a emanet. Ama Aykut'un trolü de tam trollmüş. Onu da öğrenmiş olduk yani. Aykut'un trollüne denk gelmeyin.
Yok be oğlum, troll mrol değil ya.
Kanka benim MF troll müydü? Takım savaşlarında yok ettim. Sen ne yaptın?
Oğlum V oynadın, 700 EP'si var çarın.
Oha.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Oğlum bayağı iyi oynadım o maç. Lan lane'i, oğlum lane'i AFK bıraktırdım.
Evet bayağı iyi oynadın. Lan troll lane'e karşı oynadın zaten. Ne anlatıyorsun?
Oğlum Nunu troll müydü?
Yok değildi ya. Şey pickti. <laughs> Meta midi almış adam.
<laughs>
<laughs> Adam Ghost Cleanse almış. <laughs> Troll müydü diyor. Dans ediyor lane'de adam.
Aha kazandık Aykut. Harbi kazandık. Bak zero joke. Zero joke, zero joke.
Maçın döndüğü yer mi?
Bak Ezreal oyun oynayamıyor.
Atlıyorum içeri o zaman direkt.
Ezreal oyun oynayamıyor. Look at the mouse. Look at the cleanse. Ezreal öldü.
Öldü kanka.
Arkada Ezreal öldü büyük ihtimal. Çok güzel. Ölmemiş Ezreal lan. Oğlum Ezreal nasıl ölmedi? Hop. Dojlar. Oy bakar mısın? O klas hareketi görenler. Oy oradan da double buff. Oy bir dodge daha. Oğlum Aykut geldi ha. Şşş, harbi geldi.
Kanka atalım FF. Neyi geliyor oğlum ya? Adamlar işgal etti her yerimizi anasını satayım.
Win. Oğlum win geldi, win geldi. Kanka FF vermiyorlar ki. Ne yapayım yani?
Shop'tan item alacağım. Düşmanların shop'u burası artık diyor. Vermiyor adam. İtem vermiyor.
<laughs> Hadi Baron o zaman kanka. Bu adamları biz Baron'a sokarsak bir şekilde.
Aynen. Comeback. Comeback. Hadi takım.
Hadi gel. Adamlar ejder alırken bir anda.
Hadi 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 hadi. Gir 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 gir.
Adamlar ejder aldıktan sonra kanka bir anda.
Gir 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 gir. Direkt gir. Direkt gir. Ha, tamam, Urgot'u inandırdık kanka.
Ha şöyle.
<laughs> Devam.
<laughs>
Devam devam devam.
O güzel.
Çıkma abi, çıkma. <laughs> Oy, Urgot'un ultiyi gördün mü?
Oha. <laughs> Urgot'un <laughs> Oğlum ne oluyor? Aa, o da öldü. Bingo. <laughs> Oğlum kafayı yiyeceğim. Aykut.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Kanka bir daha Baron'u pinkle, bir Baron daha hadi.
<laughs> Ah. Ah. Ultim geliyor.
Ben megayım.
Ultim geliyor.
Urgot'un ulti. <laughs>
<laughs> Ah kesti. Oha.
Of Baron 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 kanka.
<laughs> Kanka ben gelirim. Vallahi gelirim.
Giriyorum giriyorum.
Kanka fight'a başlat. Gir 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 gir.
Giriyorum giriyorum.
Güzel.
Giremedim. Baitledim adamı, baitledim. Hadi vur.
Vuruyorum. <laughs> Görmüyor mu kanka, vuruyorum. Vurmuş halim o. <laughs> Bak şu Ezreal'a vallahi tek atarız ha. Oh.
Kanka ben bir 500 gold şu mahvolmuşu bir bitireyim ya. Caitlyn red'i mi alacaksın sen?
Mahvolmuş mu alıyorsun?
Evet.
Oha. Bu role bak.
Split'e gideceğim oğlum ben. Giriyor muyuz bir de? Megayım, megayım, megayım.
Mahvolduk, mahvolduk yazıyor adam.
Megayım. <laughs> Şu büyüyü bir alayım. Ah.
<laughs> Urgot yokken alamayız.
Lan Urgot TP at, Urgot TP at, Urgot. Alıyorlar. Çak ultiyi şuraya.
Of of of.
Çaldım ben onu, çaldım.
Hadi kanka be, yap numaranı be. Aykut.
Kanka havada tuttular beni ya.
Kanka bunu da çalamıyorsan neyi çalacaksın ama ya.
Poppy fırlattı kanka, nasıl çalacağım? Poppy fırlattı. Bir bumerang hadi.
Bak sokmuyorum adamları hiç fight'a.
Hadi. Hadi.
Bak hala.
Hadi kanka.
Oğlum kazandık lan, vallahi kazandık. Oğlum Aykut.
Kanka hadi.
<laughs> Maç geliyor.
Thresh'i kestim. Kesememişim.
Oğlum Urgot taşıyor ha.
Adam dodge'luyor kanka benim skill'leri.
Harikasın. Aha ilk defa W kullanacağım kuleye. Dakika 26.
Guys winnable geldi. Şaka. Benim mahvolmuş bitti bu arada. <laughs> Şimdi onlar düşünsün.
Şaka. <laughs>
Şimdi o zek düşünsün bakalım.
Oğlum terbiyesiz şaka. Terbiyesiz şaka guys.
<laughs>
Sinirlerim bozuldu. Adam 35 dakikadır ağzını bıçak açmıyor bir bak.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Vadi maç kazanmaya çalışıyor.
<laughs> Ah, nefes alayım dur, ne olur oyun oynayamıyorum. Ah.
<laughs> Kanka çete yazdım o.
<laughs>
<laughs> Çete bak.
Rabadon bittim, bitemiyor. <laughs> Ah, kanka bekleyin. Ah, Aykut ne yapıyorsun? Aa niye?
Gir gir gir.
Niye kanka? Kazanabilirdik. Ah. Sonumuz böyle olmamalıydı Aykut.
Kanka şey sıkıntı oldu. Minyona çarptım orada, bir daha zıpladı. O sıkıntı oldu.
Tamam tuttum ben. Oh.
Ben az önceki fight'a mahvolmuşu bitirmemişim ya. Kanka geldim bota geldim. Thresh'i bırakma. Helal. Ona da atlıyorum direkt içine. Hop.
Oğlum Zonya'dan harbi babam çıksa vuruyorum kanka ya.
Kanka gelsene. Oğlum ölmedi lan Swain.
Öldü öldü. Oğlum bak Zonya'dan harbi babam çıksa vuruyorum kanka, fark ettin mi? Yine. Aykut trollemese kesin win maçı ya.
Şimdi inip... Hayır oğlum, şimdi inipleri verdik. Farmlayacağız biz bedava. Ben boşu hesaplandı o hareketlerin hepsi.
Zaten öyle de.
Caitlyn 13 level ya, şimdi level'ı toparlayacak.
<laughs> Ah. Oo Koray ne yapıyorsun ya?
Kanka Baron artı ruh verdik ama sıkıntı yok ya. Döner bu oyun.
Oğlum benim gülüşüm böyle değildi ya. Gülüşüm değişti benim yaşlanınca. Of yalnız bir şey diyeyim mi? Aykut. Look at my items kanka.
Bitti mi Void? Bitti mi Void? Tamam hadi.
Hadi bitirelim şu işi. Kanka trolleme cidden fightları da. Mahvolmuşu da aldın zaten.
Mahvediyorum oğlum adamları.
Tabi tabi. Farkındayım.
Baksana kanka şu doja moca görüyor musun? Giriyorum ben buraya. Giriyorum.
Gir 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 gir.
Yok ki.
Oğlum buradan bir şey yapamazlar ki, ben varım.
Benim flash 40 saniye bak. 40 saniye flash koyuyorum, bitiriyoruz oyunu. Onlar bitiriyor yani.
Bir şey diyeyim mi? Ziggs'e şu an bir ulti vurdum mu bayıltırım.
Kapı çalıyor kanka. Ben öleyim mi kanka, kapı çalıyor.
Tamam olur. Oğlum bu ne ya? Oğlum savaş alanı ha burası. Bombalar mombalar kanka.
Thresh'i sinirlendirdik ya. Ah, kaybettik.
Ne oldu? Döndü mü oyun?
<laughs> Sen gittin mi?
Ya kesti adam beni.
Ya.
Kapıya gitti.
Aykut mahvetti bizi, mahvolmuşla ya. Ah. Oh Allah'ım.
Kaç dakika kaybetmişiz bu oyunu?
Kanka 20'den sonrasını say. Ah.
Of, 16 dakika lose bu oyunda direkt. 15'te atmadık FF'i, olaya bak.
<laughs> Oha.
Olur, patlatalım.
Damage deal tabi bak yalnız kanka. Fırat boru çıkartmışım direkt.